Altın ve dolarda her şey bitti mi? Altın yatırımcısı artık bu düşüşler neticesinde umutsuzluğa kapılmalı mı? Bu videomuz içerisinde sizlerle birlikte altını, doları değerlendireceğiz. O yüzden altın ve dolara olan sevgili dostlarımız bizi sıkı bir şekilde takip etsinler. Ki video içerisinde anlatmak istediklerimizi, ne demek istediklerimizi anlayabilsinler. Evet sevgili dostlarım, altınla başlayalım. Çünkü altında özellikle ons altın ve gram altın tarafında aşağı yönlü hareketler izliyorsunuz ve birçoğunuzun tedirgin olduğunu görüyorum. Teknik olarak düşüşler daha da hızlanır mı? Analiz yöntemiyle bunu sizlere yorumlamaya çalışacağım. O yüzden dikkatle dinlemeniz önemli olacak. Çünkü önemli formasyonlar var. Bu formasyonlar üzerinde altının gidebileceği önemli noktaları sizlerle birlikte burada bulmaya çalışalım. Ben videoya geçmeden önce sizler kanalıma bir beğeni atar, kanalımı başka mecralarda paylaşırsanız da beni çok memnun edersiniz sevgili dostlarım. Evet, altının onsuyla hemen başlayalım. Altının onsunda bakın arkadaşlar çok önemli formasyonlar var. Bu önemli formasyonları ve seviyelerini burada sizlerle birlikte hemen işaretleyelim ki aklınızda soru işaretleri kalmasın. Altında geri çekilme hangi seviyeye kadar devam edebilir? Bunu belirleyebilmek için öncelikle şuradaki çanak formasyonumuzun geçtiği alt seviyeyi belirlemek lazım. Buradaki seviyemizde 1927 dolar seviyesinden geçiyor. Yani 1927 dolar seviyesi üzerinde altının onsu kaldığı sürece arkadaşlar hala da olumludur ve buradaki süreç bir düzeltme sürecinden öteye gidemez. 1920 bizim çantadaki bir kekliğimiz. Çünkü bizler sizlerle birlikte takip ettiğimiz şu formasyon, özellikle çanak kulp formasyonunda izlediğimiz bölgenin düzeltme noktası 1927 dolar seviyesinden geçiyor. Ve altının ons tarafı bu 1927 dolar seviyesini aşağı yönlü kırmadığı sürece hala daha yön yukarıdır. Ve kulp fiyatlaması da sizlerle birlikte takip ettiğimiz 2070 dolar ve 2100 dolar seviyesine doğru altının onsunu götüreceğini söylemiştik. Ve dediğimiz gibi 2070-2100 dolar aralığından burada bir düzeltme seviyesi geldi. Artık altının ons tarafında 1927 dolarlar arkadaşlar kalıcı bir seviye halini almış durumda. O yüzden 1927 dolar seviyesinin altında bir kapanış görülmedikçe bizler hala da altının ons tarafında yukarı yönlü fiyatlamaları sizlerle birlikte takip edeceğiz. Şimdi kulbun fiyatlanması gerçekleşti. Asıl ana hedef olan bölgenin de fiyatlanması gerekiyor. Asıl bölgemiz bizim altının onsunda takip etmemiz gereken şuradaki bölge, şu alan arkadaşlar, şuradaki alan. Buradaki yukarı yönlü hareketi sizlerle birlikte takip edeceğiz. Buradaki seviyemiz de alt tarafta 1617 dolar seviyesinden geçen bölge. Yukarıda ise bu hareketin başladığı 1941 dolar seviyesinden geçen alan.
1617 ve 1941 dolar seviyesi aralığında da arkadaşlar şu alan, bakın şuradaki çanağın içindeki alan tam 324 dolar seviyesinden geçiyor. Bizler 1941 dolar seviyesinin üzerine 324 dolarlık buradaki marjı eklediğimiz zaman bu çanağın asıl hedefinin geçtiği bölge bizler için 2265 dolar seviyesini veriyor. Bu da bizlerin hala da altın onsunda orta vadedeki beklentimiz 2265 dolar seviyesinden geçen bölgenin olduğunu bizlere gösteriyor. Şuradaki marj hala da teknik olarak fiyatlanmış değil ve orta vadedeki 2265 dolar seviyemiz hala da beklentimiz dahilinde. Kısa vadede biliyorsunuz bizler 2100 dolar bekliyorduk. 2070 ve 2100 dolar aralığını bekliyorduk ve bu aralık çerçevesi içerisinde de fiyatlanmalarımız hala da bu seviyeler içerisinde devam ediyor. Peki şimdi daha böyle orta vadeden uzun vade olarak bizler ons altın tarafında hangi seviyeyi beklemeliyiz? Bunu da aylık grafiğimizi aldığımız zaman şimdi sizlere anlatacağım. Aylık grafiği açtığımız zaman arkadaşlar bakın şöyle bir formasyonumuz aylıkta bizi karşılıyor. Buradaki formasyonumuzun ne olduğunu hemen sizlerle birlikte çizelim. Daha net bir şekilde anlayasınız. Bakın yukarıdan aşağıya doğru bir formasyon çizgisi aldığınız zaman tekrar yukarıyla bunu birleştirip aşağı bölgeyle ve üst bölgeyle birleştirdiğiniz zaman burada bir WV formasyonu olduğu grafik üzerinde görülüyor. Bu formasyonlar nedir arkadaşlar? Bunlar genellikle yükselişin devam edeceğini bizlere gösteren formasyonlar. Peki bu formasyonun hedefi ne olabilir? Bakın üst band şurada 2070 dolar seviyesinden geçen bölge. Aşağıda da bu V formasyonunun geçtiği bölge 1614 dolar seviyesinden geçiyor. Yani bizlerin daha uzun vadede altın onsunda 2070 dolar üzerindeki, yani şu formasyonu şu şekilde gösterecek olursak 2070 dolar üst band ve 1614 dolar alt band seviyesi. Şurayı işaretlediğiniz zaman buradaki gene yukarıdaki marş kadar yukarı yönlü bir hareket ivmesi altının ons tarafında bekleyebiliriz. O da takribi olarak 456 dolar seviyesine denk gelen bir seviye. Yani 2070 dolar üzerinde altının onsunda bizler bir yukarı yönlü hareket görür ve buranın kırılımı kalıcı bir hal almaya başlarsa altının ons tarafında bu sefer hedefimiz 2526 dolar seviyesine doğru gidecek bir altının onsu olacak. O yüzden altın yatırımcılarının bir müddet daha sabırlı olması ve teknik seviyeleri takipte kalması önemli. Forex ve Viop'ta işlem yapan arkadaşlar için 1954 bir destek arkadaşlar. Bakın şurası takip edeceğiniz bir destek, kuvvetli bir destek. Onun altında da gene 1927 dolar seviyesinden geçen iki kuvvetli destek var ve bu 1927 dolar seviyesi altına gelinmedikçe yukarı yönlü hareketler takibimizde olacak ve dikkatli olmakta fayda var. Gram altın tarafına geçelim. Hemen gram altındaki son durum ne şekilde, oraya da bir bakalım. Çünkü orada da önemli teknik seviyelerimiz var. O teknik seviyeleri sizlerle birlikte burada takip edip bulmaya çalışalım. Gram altında 4 saatlik grafiği açtığımızda, kısa vadeli olarak açtığımızda bakın şurada alt seviyelerde takip ettiğimiz destek bölgemiz mevcut. Orası neresi? 1245 TL seviyesi. Şu 1245 önemli bir seviye, kuvvetli bir destek seviyesi. Altın bu 1245 seviyesinin altına inmedikçe gram altın özellikle takip eden sevgili dostlarımız yukarıda 1307 TL'yi takipte kalacaklar. Çünkü buranın marjı bizler için arkadaşlar gram altında 1307 TL civarını gösteriyor. Tabii kapalı çarşı piyasasına baktığınız zaman oradaki fiyatlamanın apayrı bir düzeyde olduğu, orada 1400 seviyelerinin bile görüldüğünü gördük. Ama bankalar arası piyasada işlem yapan sevgili dostlarımız buralarda çıkış yapamadıkları için maalesef ki hala da banka kurlarını takip etmek zorundalar ve bizler banka kuru açısından piyasaları takip ettiğimiz zaman gram altında özellikle 1245 seviyesinin önemli bir destek olduğunu ve buradaki yukarı yönlü hareketlenmelerinde 1307 Türk Lirası civarına doğru altının onsunda hala da devam edeceğini söyleyebiliriz. Burada bizler için en önemli seviye, yakından takip etmemiz gereken destek dediğim gibi 1245 seviyesinden geçiyor. Yukarıda 1307 ve hareketliliğin 1407 TL civarına doğru da bankalar arası piyasada da yukarı yönlü gideceğini ben düşünüyorum. Şahsen teknik olarak grafikler üzerinde baktığımız zaman bu seviyelerin önemli seviyeler olduğu ve yakından takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Sizler de bu grafik üzerindeki destek ve direnç bölgelerini kullanaraktan kendinize bir yol haritası belirleyebilirsiniz. Çünkü önemli seviyelerin yaşandığı bölgeler burada teker teker görülüyor. Dolar Türk Lirası tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar dolar Türk Lirasında önceki videolarımızda açıkladığımız gibi 19 lira 50 kuruş gerçekten önemli bir seviye olacak demiştik. Merkez Bankası'nın da buralarda etki göstereceği, çünkü 19 lira 50 kuruş üzerinde dolar Türk Lirası'nın sert hareketler yapabileceğiyle ilgili öngörülerimiz vardı. Ve dediğimiz gibi 19 lira 50 kuruş civarlarında Merkez Bankası dolar kuruna müdahil olmaya çalışıyor. Son zamanlar içerisinde de baktığımız zaman arkadaşlar, bankalar arası piyasada dolara çok fazla talep olduğundan kaynaklı olarak da biliyorsunuz Merkez Bankası bankalar üzerinde bazı önlemler alma yoluna gitti. Önümüzde seçim var. Bu seçim içerisinde bir kaza kurşunu yaşanmasını istemiyor Merkez Bankası. O yüzden bazı tedbirler ve önlemler almaya devam edecektir. Şimdilik her ne kadar da bu almış olduğu önlemlerde bir geri vites durumuna geçilse de seçim sonrası biliyorsunuz politikalar hala devam edecek. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu CNN'e vermiş olduğu röportajda da seçimi kazanması durumunda uygulayacağımız ekonomi politikalarından herhangi bir geri dönüş olmayacağı şeklinde açıklaması bulunuyor. Bu açıklamalar neticesinde baktığımız zaman enflasyonda yukarı yönlü hareketin devam edeceğini söyleyebiliriz. Yani Cumhur İttifakı'nın seçimleri kazanması durumunda bu hareketlilik kaldığı yerden devam edecektir. Millet İttifakı'nın seçimleri kazanması durumunda dolar Türk lirasında neler olabilir? Millet İttifakı'nın kazanması durumunda da ben dolar Türk lirasında arkadaşlar böyle aşağı yönlü ağım şahım bir hareket geleceğini düşünmüyorum. Fakat burayı ekonomi açısından biraz değerlendirecek olursak politikaların değişmesinden kaynaklı olarak önümüzde de bir yaz turizm mevsiminin olması dolayısıyla bu fırsat iyi değerlendirilebilir ise Millet İttifakı'nın kazanması durumunda ülkeye turizm kaynaklı bir dolar girişi zaten olacak sevgili dostlarım. Bu arada politikaların değişmesinden ötürü ülkeye bir yabancı sermaye girişi de gene beklentiler dahilinde olabilirse bu borsa tarafına iyi ve olumlu yönde yansıyabilir. Dolar kurunda da bizler önce yukarı yönlü bir 24 TL civarlarına doğru hareketlenme görebiliriz ve buradan tekrardan bir düzeltme süreci içerisinde 19 lira 50 kuruş ve 24 TL bantları arasında dolar kurunun oturduğunu sizlerle birlikte izleyebiliriz sevgili dostlarım. Buradaki düşüncem dediğim gibi politikaların değişmiş olmasından kaynaklı olarak da ülkeye girecek bir turizm geliriyle birlikte daha destekleyici bir politikanın dolar kurunu 19 lira 50 kuruşla 24 TL civarı arasında stabil bir şekilde tutabilecekleri yönünde. Tabii bu arada üretime önem verilmesi lazım. Üretimin desteklenip daha fazla bir şekilde piyasalara üretim bazlı girilmesi de şart. Böylelikle belki de dolar kuru biraz daha aşağılara doğru da çekilebilir.
Bakalım bu politikalar seçimden sonra nasıl olacak? Fakat dediğim gibi Sayın Cumhurbaşkanı yaptığı görüşmede politikasını zaten belirtti. Hatta şu anki faizlerin Merkez Bankası'nın uyguladığı politika faizinin 8,5 seviyelerinden daha da aşağıya doğru düşürüleceği yönündeki beklentilerini de sunmuş oldu. Arjantin ekonomisine baktığımız zaman yani bize en yakın şu an itibariyle bir Arjantin Venezuela piyasası görüyoruz. Arjantin'deki durum pek içler açıcı değil. Orada biliyorsunuz fiyatlanmalar aynı bizim ekonomimizdeki gibi çift yönlü. Yani bankalar arası kurda ayrı bir fiyatlanma, piyasalarda kapalı çarşı taraflarında ayrı bir piyasa fiyatlanması oluştu ve peso gerçekten dolar karşısında arkadaşlar çok yüksek miktarlarda değerini yitirmeye başlamış durumda. Orada gene pazara, çarşıya, manava çıkıldığı zaman da gördüğünüz gibi bir deste parayla artık alışveriş yapılma durumları oluyor. Bizler bu seçimden sonra artık nasıl bir ekonomi izleriz onu bilemem. Fakat dediğim gibi arkadaşlar bir ekonomi politikasındaki değişme her şeyi alt üst edebilir. Dolar kurlarında önce bir yukarı yönlü hareket, daha sonra aşağı yönlü bir hareket izleyebiliriz. Önümüzdeki yaz sezonundaki dolar girişi eğer ki Millet İttifakı'nın kazanması durumunda iyi değerlendirilebilirse dolar 19 lira 50 kuruşla 24 TL bantları arasında stabil bir şekilde tutulabilir diye düşünüyorum. Cumhur İttifakı gelirse de arkadaşlar oradaki hareketliliğin daha devam edeceği, dolar kurunun da 27 lira bantları üzerine yerleşeceğini düşünüyorum. Bakalım izleyip göreceğiz. Politikalarda bir değişiklik olacak mı? Fakat 19 lira 50 kuruş üzerinde dolar kurundaki hareketler gerçekten sert olur. Hele 20.55 üzerindeki bir dolar kurundaki hareketlilik bir anda dolar kurunun 26-27 liralara doğru bile fiyatlanmasını beraberinde getirebilir. Her ne kadar da enflasyonu şu an itibariyle baskı altına almak istesek de bazı politikalar uygulamaya çalışsak da bunların pek başarılı olamadığını görüyoruz. Serbest piyasa zaten çoktan fiyatlamalarını şu an 24-25 lira üzerinde yapmaya başladı. Önümüzde gene bir asgari ücret süreci olacak seçimlerden sonra. Emekli maaşlarına yapılacak zam oranları belli olacak. Memur maaşlarına yapılan zam oranlarına baktığımız zaman emekli ve asgari ücret tarafına gene %45, %50 civarlarında bir zam yapılacağı öngörüm mevcut arkadaşlar. Bu durumda Üretim, üretim, üretim diyorum. Üretim olursa enflasyonu da belli bir seviyede tutabiliriz ve insanların alım güçlerini bir nebze de olsa kuvvetli bir şekilde tutabiliriz diye düşünüyorum. Onun haricindeki yapılacak her türlü politika hala da enflasyonun maalesef ki geri dönülemeyecek seviyelere doğru yukarı yönlü tırmanmasını beraberinde getirecektir diye düşünüyorum. Dolar endeksi tarafındaki hareketlenmeye baktığımız zaman orada dolar endeksinde takip ettiğimiz 102 puan seviyesi mevcut. Bu 102 puan seviyesinin dolar endeksini güçlü tuttuğu, bu da FED üyelerinin özellikle yapmış olduğu faiz artışlarına devam mesajının ardından dolar endeksinde bir yukarı yönlü hareketlenme izledik. Bu da şu an itibariyle baktığımız zaman 103.30 puan seviyesine doğru dolar endeksinde güçlü hareketi başlattığını, bu hareketin 105 puanlar civarına doğru da dolar endeksindeki bu yukarı yönlü hareketi devam ettirebileceği unutulmamalı sevgili dostlarım. Şu an itibariyle bir düşen trendini kırmış olan dolar endeksi yukarı yönlü hareketine de devam edecektir. Öngörülerim ve teknik analiz olarak baktığım zaman bu seviyeler burada görülüyor. Ben hepinizi çok seviyorum. Kısa kısa piyasalara sizlerle bir baktık. Yönler hakkında yatırım tavsiyesi olmadan teknik analiz yöntemini kullanaraktan kendimize bir yön trendleri belirlemeye çalıştık sevgili dostlarım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.